Sallu ala nebiyyina Muhammed. Sallu ala şefi'ina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İbrahim sûresi 34. ayetten devam. Hem size istediğiniz şeylerin hepsinden verdi. Öyle ki Allah'ın nimetini saysanız onu bitiremezsiniz. Muhakkak insan çok zalim ve çok nankördür. Evet. Rabbimizin nimetlerini ne kadar saymaya çalışırsak çalışalım, saymakla bitiremeyiz. Çünkü bütün nimetler ondan. İnsanoğlu bir hiç, yoktan var edildi ve Allahu Teala onu yoktan, hiçbir şey yokken var etti. Annesinden doğduğunda cırılcıplaktı. Bir bez giydirdiler, bir kundak yaptılar. Annesinin sütüyle beslendi, büyüdü. Belli bir yaşa gelene kadar neler yedi, neler içti, neler giydi, nelere bindi, neler de gezdi, ne yaptı? Hepsi Allahu Teala'nın nimeti. Şimdi herkesin birçok nimetleri var. Hani bağ var, bostanı var diyenin hesabı, evi var, barkı var, evladı var, eşi var, arabası var, şuyu var, buyu var, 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 var. Hep Allah'ın nimeti. Güneşin ışığından, ısısından tut da içtiğimiz suya kadar hepsi Allahu Teala'nın nimeti. Tabi maddi nimetler burada sadece maddi nimetlerde kastedilmiyor. Allahu Teala'nın bize vermiş olduğu manevi nimetler de var. Allah bize her şeyden önce akıl vermiş. Akıl olmasaydı ne yapardık? Akılsız insanlar da var. Tımarhaneler, deli hastaneleri, akıl hastaneleri ağzına kadar dolu. Ya buna da şükretmek lazım. Allah bizi akıllı eylemiş. Hani bazı aklı olmayan, akıl hastası olan, evladı hasta olan anne babalar diyorlar ki ah ah şu evladımız tek bir tarafı felç olsaydı da bir tarafı bilmem ne olsaydı da uslu uslu köşede otursaydı, akılsız olduğundan ne yaptığını bilmediğinden nerede ne yapacağımızı bilmiyor diyorlar. Akıl en büyük nimet değerli kardeşler. Yine Allahu Teala bize gözler vermiş değil mi? Gözlerimiz görüyor. Görmeyenlerin halini düşünelim. Milyarlarca, trilyonlarca para verseler, isteseler, gözü olmayan eğer varsa onu vermeye hazır. Tek şu dünyayı göreyim diyecek. İşitmeyenler var, konuşamayanlar var, eli ayağı tutmayanlar var. İşte var da var. Hepsi vücudumuzun sağlıklı, sıhhatli olması her biri ayrı büyük değer değerli kardeşlerim. Allah hepimize şükretmeyi nasip eylesin. Adamın bir tanesi işte bir doktorun yanında fakirlikten dem vuruyormuş böyle. Ya hiçbir şeyim yok, çok fakirim ben işte. Hani kendini acındırıyormuş bir nevi. Doktor da akıllı adam. Diyor ki sen çok zenginsin, haberin yok diyor. Adam da diyor ki ne zengin ya, cebimde meteliğim yok. Sen zenginlikten bahsediyorsun. Bak diyor, ben doktorum diyor. Ve üstelik ben organ nakli yapan bir doktorum. Şu anda sırada bekleyen, göz arayan hastalarım var. İstersen gel diyor. Şu bir gözünü bana ver, ben sana yapay bir göz takarım oraya. Dışarıdan belli olmaz. O gözünün karşılığında ben sana işte diyelim ki atıyorum 5 milyar trilyon neyse para vereyim. Böyle para verecek adam var diyor. Verin mi diyor. Adam diyor ki ya ben trilyonlar değil dünyaları versem vermem. Ha öyleyse dünyalardan daha zenginsin. Daha ben bir gözünü istedim. Öteki gözünü de istesem ona da aynısını diyeceğim. Kulak vesaire. Demek ki biz çok zenginlik de zenginliğimizin farkında değiliz değerli kardeşler. Rabbimiz farkında olmayı nasip eylesin inşallah. Başka manevi zenginliklerden elhamdülillah Rabbimiz bizi İslam diniyle müşerref eylemiş. Müslümanız. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi bir sultana ümmet olmuşuz. Allah'ın nurlu kitabı şu Kur'an'a muhatap olmuşuz. Allahu Teala bize hitap ediyor. Ya bu büyük bir nimet. Allah Celle Celaluhu çok yüce bir varlık, sonsuz bir varlık. Bizim gibi cüce bir varlığa, hani tozdan daha küçük kainata göre öyle bir varlığa biz insanlara ya eyyühen nas diye hitap ediyor ya. Bu ne büyük bir nimet. Ya eyyühellezine amenu diye hitap ediyor.
Değerli kardeşlerim, Allahu Teala'nın bizi muhatap alması, bizim gibi zerre varlığı, aciz varlığı muhatap alması çok büyük bir olay. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîb ucîbu dâvetet-dâi izâ de'âni felyestecîbû lî vel yu'minû bî leallehum yerşudûn. Şu ayetin güzelliğine bakın. Peygamber Efendimiz'e hitaben Allahu Teala diyor ki bu ayette, kullarım diyor beni sana soruyorlar. De ki ben onlara çok yakınım. Bir istekleri olduğu zaman ben onlara duaları olduğu zaman icabet ederim. Bana iman etsinler ve kurtuluşa ersinler, irşad olsunlar diyor. Demek ki Allahu Teala bize çok yakın, bizi çok seviyor. Hiçbir kulunu Allah darda bırakmaz. Yeter ki samimi, böyle candan Ya Rab desin. Hemen buyur kulum der. Onun için sevgili kardeşlerim, biz Rabbimiz bizi çok seviyor, kıymetini de bilelim. Elhamdülillah Müslümanız. Bu da Allah'ın büyük nimetlerinden. Evet, sonradan gelen kardeşlerimiz var. Şu ayeti okuduk da onun üzerine konuşuyoruz. İbrahim sûresi 34. ayet. Rabbimiz buyuruyor ki, hem size istediğiniz şeylerin hepsinden verdi. Allah size istediğiniz şeylerin hepsinden verdi. Öyle ki Allah'ın nimetini saysanız onu bitiremezsiniz. Saymakla bitmez. Muhakkak insan çok zalim ve çok nankördür. Ama görüyorsun. Yani insanların çoğu zalim ve nankör. Zalim dediği zaman aslında haksızlık yapıyor yani Allah'a. Niye? Allah'a şirk koşuyor ya. İşte etrafımızdaki gayrimüslimleri düşünün ya. Yani Allah birdir, tektir. Sonsuz kudret sahibidir. Doğmamıştır, doğurmamıştır, hiçbir dengi yoktur. Adam işte İsa Allah'ın Allah diyor haşa. Ya Allah gazaplandırıyorsun. Hele siz şimdilik keyfinize bakın diyor zaten. Geçen okuduk, dün mü okuduk? Şimdi keyfinize bakın. Öyle bir azap edeceğim ki size diyor Cenab-ı Hak. Şu anda sabur ismiyle Allahu Teala sadece sabrediyor. Sonra sorgu sual çok olacak.
Nankörlük tabii küfürle de nankörlük var. İnsan aynı zamanda ibadet yapmamakla da nankör var. Yani etrafımızda, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, yakınlarımızdan bir sürü namaz kılmayan var değil mi? Bu nankörlük değil mi? Yani yiyor, içiyor, günde 3-5 defa, 10 defa Allah'ın nimetleriyle rızıklanıyor. Allah'ın sadece günde bir saatlik bana termin verin sizin ifadenizle, benimle beraber olun dediği namaza bir yüzden duruyor. Namaza gelmiyor mu arkadaş diyorum. Gelirim bak hele. He, gelin gelin. Geçen akşam birisine söyledim. Akşam bir arkadaşla konuşurken aklıma gelmişti. Böyle birisi bir arkadaşı, sevdiği bir arkadaşına diyormuş ki gel kardeş, arkadaş namaza gel ya. Bak ben camiye gidiyorum. Sen de severim. Sonra bak iş işten geçer diyor. Hiçbir gün camide bulamamış. Hiçbir gün gelmemiş. Ama bir gün gelmiş değerli kardeşler. En ön safta. Hem de imamın önünde. Camiye dikey gelmemiş, yatay gelmiş. Neye yaradı? Ya neye yaradı? Yatay herkes gelecek. Daha o da nasip olursa tabii, tabut nasip olursa Allah korusun. Ne ölümler var değil mi? Denize mi düşer, yanar kül olur mu? Bizim memlekette bir tane adam vardı. Ne namaz bilir, ne niyaz bilir. Hep ayyaş gezerdi. Arıcılık da yapardı böyle. Yani bir gün duyduk ki çadırı yanmış, içinde kendi de yanmış. Eyvah dedim ya. Adam zaten sarhoştu, bir de yanmış. İmansız gitmesi de muhtemel. Çünkü sarhoşun imanı, bir insan içti miydi, imanı çıkar içinden belli bir müddet. Aklı başına gelinceye kadar. Çünkü akıllı insanda iman durur. Aklı giden insanda iman durmaz. Çıkar o anda. Eğer sarhoş bir kimse öldüyse, akıl yok ki adamda zaten. Ne dediğini de bilmiyor. Küfre de düşer zaten sarhoş bir insan. Ağzını açar, gözünü yumar, her türlü küfrü de eder. Yani imansız gitmesinden korkulur öyle insanlar. Rabbimiz hepimize iman nimeti vermiş, kıymetini bilmeyi nasip eylesin değerli kardeşler. Bu da büyük bir nimet. Evet, bu ayetle ilgili saatlerce konuşulsa yeridir. Ama bugünlük de bu kadar. Amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Amin.